Merhaba arkadaşlar. İlk sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bir maddeye ısı verilirse sıcaklığı artar. Ee, arkadaşlar artabilir ama kesinlikle diyemeyiz. Çünkü maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları sabit kalırdı. Hal değiştirirken sıcaklık değişmez. Bunu unutmayın, önemli. B sıfır santigrat derecedeki suyun içine bir miktar buz konulursa suyun bir kısmı donar. sıfır santigrattaki suyun içine bir miktar buz konulursa suyun bir kısmı donar. Arkadaşlar kesin değil. Belki de e, buz da sıfır derece. sıfır derecede hem su olabilir hem de buz olabilir. Dolayısıyla e, dengede olmuş olabilir. Hiçbir değişiklik olmayabilir. Kaynama sıcaklığına gelmiş bir sıvı ısıtılırsa sıcaklığı artar. Bakın ilk öncüde de dedim, ilk şıkta da dedim ki hal değiştirme sırasında sıcaklık değişmez arkadaşlar. Yanlış. sıfır santigrat derecenin üstündeki suyun içine bir miktar buz konulursa buzun bir kısmı erir. Arkadaşlar burada diyor ki bakın sıfır santigrat derecenin üstündeki suyun içine bir miktar buz konulursa buzun bir kısmı erir. Belki tamamı erir. Yine net bir şey diyemiyorum. sıfır santigrat derecenin altındaki buzun üzerine bir miktar su dökülürse buzun sıcaklığı artar. Evet arkadaşlar, çünkü e, sıfır santigrat derecenin altında olduğu için ne yapacaktır? Isı alacaktır sudan, sıcaklığı büyük olan maddeden ve e, buzun sıcaklığı yükselecektir. Birinci e, Edirne seçeneğimiz doğru. İkinci soruya bakalım. Erime sıcaklığındaki saf X, Y, Z, T maddeleri özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Bu maddelerin kütleleri ve erime süreleri aşağıdaki çizelgede verilmiştir. Buna göre bunlardan hangi ikisi aynı tür maddedir? Şimdi erime süresi verilmiş. Ee, özdeş ısıtıcı dediği için mesela bir dakika ısıtıyorsam Q ısı veriyorsam, iki dakika ısıtırsam iki Q ısı vermiş oluyorum. beş dakika ısıtırsam beş Q, on dakika ısıtırsam on Q ısı vermiş oluyorum. Yani ben beş dakikaya işte Q dersem on dakika iki Q olmuş oluyor. Tamam mı? Ee, neyi soruyordu bize?
Buna göre hangileri aynı tür olabilir? Bakın arkadaşlar, burada neye bakacağım? Q eşittir M çarpı erime ısısıydı. O halde erime ısılarına bakacağım. Çünkü kütleleri verilmiş, erime süreleri yani ısıları verilmiş. Peki burada ne yapıyorum? L'yi çekersem Q bölü M yaparım. Isı bölü kütleye bakacağım. Bakın bu X Q bölü iki yüz. Q bölü iki yüz. Y'ye bakıyorum. Şurayı sileyim, yer kalsın. Y'ye bakıyorum. Q bölü dört yüz. Z'ye bakıyorum. iki Q bölü iki yüzden Q bölü yüz. Şu ana kadar aynı olan yok. T'ye bakacak olursam iki Q bölü dört yüz. O da Q bölü iki yüze denk gelir. Yani dikkat ederseniz X ve T aynı olmuş oluyor. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan seçeneği olur. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Saf su normal koşullarda yüz santigrat derece sıcaklığında kaynar. Buna göre işlemlerinden hangisi yapılırsa su yüz santigrat derecenin üstünde kaynamaya başlar. Evet. Şimdi iç basınç dış basınca eşit olunca kaynama olayı gerçekleştiriliyor. Sonra suya bir miktar tuz döküp suyu ısıtırsak, evet, tuz döktüğümüz zaman arkadaşlar yoğunluğunu artırmış oluyoruz. Dolayısıyla yüz derecenin üstünde kaynamış olur. Birincisi doğru. Suyun kütlesini arttırmak hiçbir şey ifade etmez. Kütleye bağlı değildir e, kaynama sıcaklığı. Isıtma işlemini deniz seviyesinden yüksek bir yerde yapmak. Arkadaşlar kaynama olayı nasıl gerçekleşiyordu? İç basınç dış basınca eşit olunca. Eğer deniz seviyesinden yükseklere çıkarsak dış basınç düşer. Dolayısıyla kaynama sıcaklığımız da düşer. Yani bu tam tersi. Bu da olmaz. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Evet, dördüncü soru. Kütleleri M iki M, X'inki M'miş, Y iki M. Öz ısıları C X C Y olan işte e, grafiği vermiş kırk ve on bir araya konduklarında denge sıcaklığı da yirmi olmuş. C X bölü C Y'yi soruyor. Şimdi bir araya konulduğunda her zaman neydi? Alınan ısı verilen ısıya eşitti. Ve sıcaklık değişimi varsa Q eşittir M C delta T formülünü kullanıyordum. Birincisi için bakın verilen ısı, alınan ısı verilen ısı eşit yazalım. Q verilen eşittir Q alınan.
Verilen için X verdiği için X'i yazıyorum. X'in kütlesi M. Öz ısısı C X bilmiyorum. Sıcaklık değişimi kırktan yirmiye düştü. kırk eksi yirmiden yirmi. Eşittir. Alan kim? Y. Kütlesi iki M. Öz ısısını bilmiyorum. C Y çarpı ondan yirmiye çıkmış sıcaklık değişimimiz ne kadar? on derece. Tamam. Biraz matematik yapalım. Şimdi burada M, M gider. Dikkat edersen yirmi ile şuradaki yirmi ile buradaki yirmi de sadeleşiyor arkadaşlar. C X bölü C Y eşittir bir çıkar. Cevabımız Ceyhan olur. Suyun buharlaşması ile ilgili aşağıdakilerden suyun buharlaşması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yavaş ve sessiz gerçekleşir. Evet. Sadece kaynama sıcaklığında gerçekleşir. Hayır arkadaşlar. Buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşirdi. Derste söylemiştik hatırlarsanız. Altıncı sorumuz. K L cisimleri ısıca yalıtılmış ortamda bir araya konuluyor. Başlangıçta K cisminin sıcaklığı yetmiş santigrat derece, L'ninki de otuz santigrat derece olduğuna göre ısıl denge oluştuktan sonra cisimlerin son sıcaklıkları aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar son sıcaklıklar her zaman eşit olur. Farklı olanı arayacağım burada. Bak otuz otuz, kırk kırk, elli elli, yetmiş yetmiş, kırk elli. Son sıcaklıklar dengede eşit olmak zorunda. O yüzden cevabımız de-, Denizli seçeneği. Yedinci soru. Kaynama ile ilgili hangileri doğrudur? Sıvının tamamında gerçekleşir kaynama. Evet. Sadece belli bir sıcaklıkta gerçekleşir. Evet. Mesela suyu, e, su deniz seviyesine yüz derecede kaynıyor, değil mi? Dış enerji kaynağına ihtiyaç vardır. Evet, bu da doğru. Edirne seçeneği. Sekizinci sorumuz. Erime sıcaklığındaki katı bir cismin aldığı ısı eriyen kütle grafiği şekildeki gibidir. Isıyla erime miktarı var. Bu grafiğin eğimi neyi verir? Eğim neyi verir diyor arkadaşlar. Formülü hatırla. Q eşittir M çarpı L'ydi. Hal değiştirme ısısıydı. Zaten erime sıcaklığında Q var, M var. Dolayısıyla Q bölü M bize erime ısısını verecek. Yani B seçeneği olacak cevabımız. Bir diğer sorumuz.
Düşey kesit şekildeki gibi olan kapta on derece sıcaklığında su vardır. Kapların boş kısımları otuz santigrat derece su ile tamamen doldurulduğunda son sıcaklıkları hangi aralıkta olur diyor sanırım. Evet. Şimdi bakın. Şurayı kaçta doldurduk? otuzda. Şimdi eğer zaten aynı madde, öz ısıları aynı. Kütleleri de aynı olsaydı, yani ısı sığalarından bahsediyorum. Isı sığaları eşit olsaydı arkadaşlar ne olacaktı? on derecelik suyla otuz derecelik su eğer ısı sığaları eşit olsaydı, hatta öz ısıları eşit olduğu için, yani C eşittir M çarpı C'den bahsediyorum. Aynı madde için C'ler aynı arkadaşlar. Yani direkt ben kütle, kütlesi büyük olanın ısı sığası büyük olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla kütle diye konuşabiliriz. Eğer kütleleri eşit olsaydı ne olacaktı? on ile otuz karıştığı zaman tam ortası olan yirmide dengeye gelecekti. Ama yukarıdaki sıvı daha fazla olduğu için, yukarıdaki sıvının ısı sığası daha fazla olduğu için yirmi ile otuz derece arasında olması lazım denge sıcaklığının. Yani yirmi ile otuz arayacağız şıklarda. Bu K için yazıyorum. yirmiden büyük T K otuzdan küçük olacak. Şimdi buradaki tarafı da doldurduğum zaman, şimdi iki tarafta mesela burası otuz. Üstteki suyla alttaki su kütleleri eşit olsaydı, miktarları eşit olsaydı ne yapacaktı? Tam ortaları olan, aritmetik ortalaması olan yirmide dengeye gelecekti. Ama aşağıdaki on derecelik kısmın miktarı daha fazla olduğu için, ısı sahası daha fazla olduğu için e, neydi son sıcaklık? Isı sahası büyük olana yakın olurdu. O halde ondan büyük olacak, yirmiden küçük olacak arkadaşlar son sıcaklığımız. Hangi şıkta var? O da Denizli seçeneğinde var. onuncu sorumuz. Burada da iki cisim birbiriyle ısı alışverişi yaptığında cisimlerin sıcaklık değişimleri eşit oluyor. Buna göre cisimlerin yargılarının hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar sıcaklık değişimleri eşit oluyorsa direkt ben şunu bilirim. Mesela X, Y diyelim maddelere. C X eşittir C Y'dir. Yani ısı sığaları eşittir. E, ısı sığası eşittir kütle çarpı C'ydi ya. Şimdi ısı sığaları eşit olması lazım.
Mesela öz ısısı büyük olanın kütlesi az olabilir. Yani çarpımlarının ikisi birden eşit olması lazım. Sadece öz ısısı eşit diyemeyiz. Ya da kütlesi eşit diyemem. Çarpımları olan ısı sığalarının birbirine eşit olması lazım. Yani cevabımız C seçeneği olacak. on birinci soru. Bir maddenin hal değiştirme sıcaklığı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Hal değiştirme sıcaklığı arkadaşlar. Sıcaklık kütleye bağlı değildir hal değiştirme sıcaklığı. Mesela suyun kaynaması suyun e, miktarına, kütlesine bağlı değil, değil mi? Hep ne yapıyorduk? Deniz seviyesinde yüz derecede kaynıyordu, yüz santigrat derecede. Dış basınca bağlı. Hatta bir tane soruda demiştik ki deniz seviyelerinden yüksekliğe çıkıldıkça dış basınç düştüğü için yüz derecenin altında kaynar diye söylemiştik. Buna bağlı. Maddenin saflığına bağlı. Mesela tuz eklediğim zaman daha yüksek sıcaklıkta kaynıyordu. O halde cevabımız Edirne seçeneği olur. Bir diğer soru. Aşağıda bazı maddelerin öz ısıları verilmiştir. Bu maddelerden eşit kütlede alınarak özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılırsa hangisinin sıcaklığı en az artar? Şimdi bizim burada bildiğimiz bir şey vardı. Öz ısısı yüksek olan madde geç ısınır, geç soğur. O halde en az ısınanı arıyorum. Ne yapacağım? Öz ısısı en yüksek olana bakacağım. Su, öz ısısı en yüksek maddeydi. Geç ısınır, geç soğur. O yüzden cevabım E seçeneği. Geldik on üçüncü soruya. Düşey kesiti şekildeki gibi vermiş. iki T sıcaklığında su varmış. Bu kaplara dolana kadar, yani yüksekliği iki H olana kadar T sıcaklığında su ekleniyor. Bakın şurayı T ile doldurmuş. Burayı T ile doldurmuş. Burayı da T sıcaklığında yine ne yapmış? Suyla doldurmuş. Aynı madde, miktara bakacağım yani. Ee, ısıl dengesi sağlandıktan sonra kaplardaki sıvıların denge sıcaklığı. Şimdi kapları tek tek inceleyelim. İlk kabıma bakarsam şu alttaki iki T'lik sıvının miktarıyla üstünü doldurduğum T'lik sıvının miktarı eşit olduğundan tam ortasındaki değeri alacak. Yani T'ye iki T karıştırılırsa bir buçuk T olur, tamam mı? Bak bir buçuk T bu oldu.
Aynı şekilde kap büyüdü ama miktarları, oranları sabit. Yani alttaki iki T'lik sıvının miktarıyla yukarıdaki T'lik sıvının miktarı aynı olduğu için yine aradaki bir değerde olacak. bir ile ikinin arası yine bir buçuk T olur. Ancak üçüncüye bakacak olursam ne oluyor? Ee, eşit olsaydı bir buçuk T olacaktı yukarıdaki sıvıyla aşağıdaki sıvı. Ancak sıcaklığı düşük olan sıvının miktarı daha fazla olduğu için, yani ısı sığası daha fazla olduğu için küçüğe daha yakın olur. O halde T ile, yani bir T ile bir buçuk T arasında olmak zorunda son sıcaklığımız, denge sıcaklığımız. Yani bir buçuktan daha düşük olacak. O halde cevabım ne olur? X, Y eşit Z'den büyük olur. on dördüncü soru. Aşağıdaki kaplarda yirmi santigrat derece sıcaklığında sırasıyla iki yüz gram, üç yüz gram X, ha, iki yüz gram olan suymuş, üç yüz gram olan X sıvısı. Kaplar özdeş, bak burası önemli. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığında başlangıçta hani yirmi dereceydi ya, yirmi dereceydi. yirmi dereceydi. Isıtıldığında suyun sıcaklığı elli olmuş. Bu elli olmuş. X sıvısının sıcaklığı da yetmiş olmuş. Şimdi özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtmak demek eşit miktarda ısı vermek demek. O halde diyor X sıvısının öz ısısı kaçtır diyor. Şimdi eşit miktarda ısı veriyoruz ya. Şöyle yapabiliriz. Ne yapacağım? İlk başta ilk kaptan e, verdiğimiz ısı miktarını bulacağız. Q eşittir. Formülümüz M çarpı C çarpı sıcaklıktaki değişimde. Verilen ısıyı bilmiyorum. Birinci kaptaki kütlemiz ne kadar? iki yüz. Su olduğu için öz ısısı bir. Zaten aşağıda da veriyor. Sıcaklık değişimi yirmiden elliye çıktığı için elli eksi yirmi yapacağım. Sıcaklık değişimi otuz. Buradan altı bin ısı vermişiz. O halde verilen ısılar eşit olduğu için ikinci kaba bakıyorum. İkinci kaba da altı bin ısı verdim. Formülüm aynı. M C delta T. Kütlesi üç yüz. Çarpı X sıvısının öz ısısı bilmiyorum. Zaten soru bizden bunu istiyor. Çarpı sıcaklık değişimi yirmiden kaça çıkmış? yetmişe. Dolayısıyla sıcaklık değişimimiz kaç olur? elli olur. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman C X'imiz C X eşittir sıfır nokta dört çıkar arkadaşlar.
<clears throat> Geldim son sorumuza. Isıya yalıtılmış bir kapta yirmi santigrat derece sıcaklığında beş yüz gram su varmış. yirmi santigrat derece sıcaklığında beş yüz gram su vardır. Bu kaba yirmi beş kilokalori ısı enerjisi verildiğinde suyun sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Şimdi formülümüzü hatırlayalım. Formülümüz Q eşittir M çarpı C çarpı sıcaklıktaki değişim. Şimdi yirmi beş kilokalori kalori yirmi beş bin kalori yapar. Eşittir kütlesi beş yüz çarpı C su bir arkadaşlar. Sıcaklık değişimini bulalım. Sıcaklık değişimi ne çıktı? beş yüze bölersek delta T'miz beş çıktı. yirmi beş kilokalori arkadaşlar. yirmi beş bin kalori, oraya yanlış yazdım. O halde sıcaklık değişimimiz ne çıkar buradan? elli olacak. Delta T'miz elli. Sıcaklık değişimimiz elli. E ilk başta kaçtı? yirmi idi sıcaklığımız. elli değişirse ısı verdiğimiz zaman sıcaklığı artacak. yirmi, elli değişirse yetmişe çıkar son sıcaklığımız.